Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel daha bir pastanı Kerem Bürsin ile beraber üfledi ve çok güzel görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Hande Erçel sevgilisi Kerem Bürsin ile beraber muhteşem görüntülerle ekranlarımıza geliyor. Her zamanki gibi yine müthiş videolarımız geliyor. Sizlerin huzurunuzda çok güzel görüntüler paylaşıyoruz ve paylaşımlarımızın devamı da her zamanki gibi geliyor arkadaşlar. Sizler için olağanüstü görüntüler getirmekteyiz. Kutlu olsun Hande Erçel'in doğum günü ve doğum günü paylaşımları hala geliyor. Sizler için çok özel görüntülerimiz de var ki yine severek paylaşacağız. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hanker çiftinden gelen paylaşımları sakın kaçırmayın.